Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme salli ala zati Muhammediyeti latifatil ahadiyeti şemsi semai esraril masharil envar merkezil medaril celal ve kutbil felekil celal. Allahümme bisirrihi ledeyk ve bisirrihi ileyk amin havfi ve akil usreti veshib hüzni ve hırsi ve künli ve hüzni ileyke minni verzukna fena'anni ve la tec'anni meftunen bi nefsi mahcuben bi hissi vekşifli en külli sirrin mektumu ya hayyu ya kayyum ya hayyu ya kayyum ya hayyu ya kayyum ya erhamer rahimin ya ekremel ekremin verhamni verhamel rufakai verham ehlil iman vel Kur'an amin ya erhamer rahimin ya ekremel ekremin ve ahiri davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, ey Rabbimiz, gönlümüzü, kalbimizi genişlik ihsan buyur ya Rabbi. Dünyevi, uhrevi her işimizde sen bizim şefiimiz, şefaatçimiz ol. İşlerimizi kolaylaştır ya Rabbi. Rabbim dilimizde zikre ve ibadete ait tutukluğu çöz ya Rabbi. Ta ki nefsimiz ve kalbimiz ve mazhariyetimiz, sözümüz iyi anlaşılsın ya Rabbi. Ya Rabbi, Allah'ım sırların semasının güneşi, nurların mazharı, celal dairesinin merkezi, cemal sahibinin kutbu olan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz biricik latif zatına rahmet et, onun hürmetine bize merhamet et, onun hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi bereketimize, maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan eyle Allah'ım. Onun senin katındaki sırrı ve sana olan seyri hürmetine bizi senden havfullah dairesinde öyle korkmayı ve muhabbetullah dairesinde öyle sana sığınmayı nasip et ki senden başka bütün korktuklarımızdan emin olalım ya Rabbi. Ve senden başka hiçbir şeyden ve hiçbir yerden korkmayalım ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımızı gider, kusurlarımıza merhamet et. Bizi mahşerde yüzü kara olanlardan eyleme. Bizi yüzü nur olanlardan eyle. Ya Rabbi hüznümüzü, hırsımızı, dünyaya olan şehvetimizi gider. Dünyamızı ahiretimizin bahçesi ve cennetimizin bekleme salonu hükmüne getir. Varlığının huzurunla bizi müşerref eyle ya Rabbi. Varlığını kalbimizde duyur. Bize en büyük hidayet olan ölmeden önce esbab perdesinin yırtılmasıyla hakkı hak, batılı batıl görecek bize iman nasip et ya Rabbi. Rabbimiz bizi bizden, enaniyetimizden, kibirimizden bizi kurtar. Kendi varlığını sana feda etmekle, senin üzerimizdeki canımızı ve malımızı sana satmakla, senin yolunda feda etmekle, fena etmekle bize beka bulmayı ve onunla rızıklanmayı bize nasip eyle ya Rabbi.
Bizi nefsimize düşkün, hissimizde kör eyleme. Her bir gizli sırrı, Kur'an'ın her bir nurunu ebediyen bize aç ya Rabbi. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Hayyu ya Kayyum. Bize, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, ehli imana ve Kur'an'a, rahmetelil alemin hürmetine merhamet et ya Rabbi. Amin. Sen merhametlerin en merhametlisi, kerem sahiplerinin en keremi olan Allah'ım bizi hıfzına al, bize merhamet et, bize sırat-ı müstakimde Kur'an-ı Mucizül Beyan hürmetine, Efendimiz Aleyhisselam hürmetine istikamet lütfeyle. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. El Fatiha.